Bu odadaki herkesin bir kan bağı var. Biz bir aileyiz. Ve bu ailede bir racona göre hareket ederiz. Birimize yamuk yapan, hepimize yapmış demektir. Affetmeyiz. Bu aileye, bizim ailemize hayatını adamak istiyor musun?
İstiyorum.
Öyleyse şerefli bir adam olmak için sözlerimi tekrar et.
Bu aileye bütün sadakatimle bağlı kalacağıma yemin ediyorum. Şayet kalmazsam da tıpkı bu aziz gibi yanayım.
Hoş geldin Enzo.